Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine güzel değişik bir model göstermek istiyorum. Bu modeli bayan örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yelekte çok güzel olur hanımlar. Mevsimlik örgülerde çok güzel olur. Örgümün arka tarafı bu şekilde. Şöyle. Örgümün ön tarafı da bu şekilde. Modeli örgünün ön tarafında yapıyoruz. Arka tarafında tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Şöyle orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şiş kullandım. Hanımlar ilk sırada başlarken şuraya beş ilmek, şuraya üç ilmek olarak başlıyoruz. Şöyle aralara da ikişer tane ters ilmek başlıyoruz. Şöyle. Ben küçük bir parçada her zamanki gibi göstereceğim size. Şöyle şu şekilde küçük bir parçada göstereceğim. Şöyle hanımlar, ben daha önce başladım. Bir sıra haroşamı ördüm. Evet. Bir sıra haroşamı da ördüm. Ee, şimdi e, siz önce lastiğinizi öreceksiniz. Benim şimdi göstereceğim şekilde direkt lastiğin üstüne kuracaksınız modeli. Hanımlar, örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Ee, bu kenarlarda birer tane ters, kenar ilmeklerimden hariç birer tane ters ilmek yaptım. Diğer taraflarda ikişer tane yapacağım. Şimdi hanımlar, ters ilmekten sonra iki tane ilmeğimi birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz ördüm. Ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin şöyle arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bakın, bir tane ters ördüm. İki ilmeği birlikte tuttum. Bir tane ajur, bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ajur. Burada da ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Şimdi iki tane ters ilmek örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. bir, iki, üç. üç tane düz ilmek ördüm. Şimdi şöyle göstereyim size hanımlar. Bakın, şu model burası burada. Şu da bakın şurası da bu üç ilmek. Şöyle.
Tekrar üç düz ilmekten sonra iki tane ters ilmek ördüm. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Buradaki gibi yapıyoruz hanımlar. iki tane ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz ördüm. Ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeği. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Zaten hanımlar e, aradaki ikişer tane bu düz ilmeklerimi sadece düz, diğerlerini de ters örüyorum. Evet. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi bu tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar burada iki ilmeğimi, bakın düz ilmeğim var. Yanında da ajur ilmeğim. Bu ikisini birlikte tutuyorum. Şöyle. Ajur doladım. Bu ortadaki düz ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Tekrar ajur doladım. Buradaki ajur ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğimin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. İki tane ters. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada hanımlar bu üç tane ilmeğimin yerlerini değiştireceğim ama daha doğrusu bu ilmekle bu ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Şimdi üç tane ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. Bakın soldaki şişime önce en baştaki ilmeğimi taktım. Sonra onun yanındaki ilmeği tekrar sol şişime taktım ve bu taraftaki en baştaki ilmeği aldım ve şişime taktım. Şöyle. Şimdi bu üç tane düz ilmeği düz olarak örüyorum.
Şu şekilde oldu. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar iki tane ilmeğimi birlikte tuttum. Ajur doladım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Ajur doladım. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimin yönünü çevirdim. İkinci ilmeğimin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Kenardaki ilmeklerimi de ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve tersi ters düzü düz örerek devam ediyorum. Evet hanımlar, örgümüzün ön tarafındayız. Şimdi burada tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Şimdi burada hanımlar, buradaki ilmeklerimi eksilteceğim. Bu üç tane ilmeği artıracağım. Bu modelin yerlerini değiştireceğim. Düz ilmeği yanındaki ilmekle birlikte ikisini birlikte tuttum. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim ve ikinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Bakın ajur dolamadığım için burada üç tane ilmeğim kaldı. Ve ajur sayısı da burada bir iki sıra olmuş oldu. Diğer sıralarda üç tane olacak. Şimdi hanımlar, aradaki iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Burada üç tane düz ilmeğim var. Birinciyi ördüm, ajur doladım. İkinciyi ördüm, ajur doladım ve üçüncüyü ördüm. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş. Bununla bu yer değiştirdi.
Tekrar aradaki iki tane ters ilmeğimi ördüm. Buradaki iki ilmeği birlikte tutuyorum. Ortadaki direk ilmeğimi örüyorum ve birinci ilmeği alıyorum. İkinci ilmeğin yönünü çeviriyorum. İkinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tutuyorum. Kenardaki ilmeklerimi de ördüm. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum hanımlar. Evet. Örgümün ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Tekrar buradaki üç tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şöyle. İki tane ters. Tekrar hanımlar bakın düz ilmeğime geldim. Bu ilmeği yanındaki ilmekle beraber tutuyorum. Ajur doluyorum. Bakın birinci ajuru yaptım. Bu ikinci ajurumuz. Bir tane düz ilmek ördüm. Ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. Şöyle. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. İki tane ters ördüm. Tekrar buradaki üç tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar tersleri ters, düzleri düz örerek devam ediyorum.
Evet hanımlar. Şimdi bu sırada tekrar buradaki gibi ilmeklerin yerlerini değiştireceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar bakın burada üç tane düz ilmeğim var. Üçünü de şişten çıkartıyorum. Şöyle bu iki ilmeğin arasından şişimi şu şekilde alıyorum. Buradaki en baştaki ilmeğimi şişime taktım, soldaki şişime. Sonra sıra ile ikinci ilmeğimi şişime taktım. Arka taraftan tekrar ön taraftan üçüncü ilmeğimi aldım, şişime taktım ve üçünü de düz olarak örüyorum. Birinci ilmek ve üçüncü ilmek çaprazlama olmuş oldu hanımlar. İki tane ters ilmeğim, ipimi diğer tarafa aldım. Tekrar hanımlar iki ilmeği birlikte tuttum. Ajur doladım. Bakın bundan sonra dedim ya bir, iki, üç. Bundan sonra hep üç olarak gidecek. Burası başlangıç sırası olduğu için iki tane oldu. Şimdi üçüncü ajur sıramı yapıyorum. Ajurumu doladıktan sonra bir tane düz ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Tekrar iki tane ters ilmeğimi yaptım ve buradaki üç tane ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. üç tane düz ilmeğimi şişimden çıkardım. Şu şekilde bakın en baştaki ilmeğimi şişime taktım. Sonra ikinci ilmeğimi örgümün arka tarafından, üçüncü ilmeğimi de örgümün ön tarafından şişime takarak üçünü de düz olarak ördüm. Tekrar ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum.
Evet hanımlar. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bakın burada yaptığımız işlemi yapacağız. Şurada. Şöyle bakın. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın burada üç tane düz ilmeğim var. Birinci ilmeği ördüm. Ajur doladım. İkinci ilmeği ördüm. Ajur doladım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Şimdi burada artırdığımızda burada da eksiltiyoruz hanımlar. İki tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim. Ve ikinci ilmeğin arka tarafından iki ilmeği birlikte tuttum. Şöyle. Tekrar iki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada artıracağız hanımlar. üç ilmeği beş yapacağız. Bir tane düz ilmek ördüm, ajur doladım. Bir tane düz ilmek ördüm, ajur doladım. Tekrar bir tane düz ördüm. Ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeği. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tersi ters, düzü düz örerek devam ediyorum. Evet hanımlar. Şöyle tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeği birlikte tutuyorum. Düz ilmeği. Ajur doladım. Ortadaki düz ilmeğimi ördüm. Ajur doladım. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeğin yönünü çevirdim.
İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. İki tane ters, ipimi diğer tarafa aldım. Bu ortada üç tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ters, iki ilmeği birlikte tutuyorum. Ajur doluyorum. Bir tane düz, ajur, birinci ilmeği aldım, ikinci ilmeği çevirdim. İkinci ilmeğin arka tarafından ikisini birlikte tuttum. Kenar ilmeğim ve ajur. Örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Evet hanımlar. Şimdi burada ilk sıradayız. Yani ilk sırada değil hanımlar, şu burgu ilmeklerin çapraz olduğu sıradayız. Ve burada da bakın bir, iki, üçüncü ajur sıramız yapılacak. Bu şekilde model devam ediyor hanımlar. Bakın şöyle sıra tekrarı ile devam ediyor. Çok güzel bir model. Mutlaka bu modelden bir şeyler örmenizi tavsiye ederim. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.